Herkese merhabalar. İkinci sınıflar için çarpma işlemi soruları çözmeye devam ediyoruz. Bu videomuzda da 8 soru çözeceğiz beraber. Hemen başlamak istiyorum. Bir kaplumbağa saatte 8 metre yol giderse, yani şöyle bir görselleştirmek istiyorum. Diyelim ki saatte dediği, yani 1 saatte demek istiyor. Diyelim ki bu bir saat. Şimdi saati biz elimizle gösteremiyoruz. Gösterilecek bir durum değil zaman, ama şöyle bir çizelgeyle gösterirsek bu bir saat olsa 8 metre gidiyormuş. 7 saatte kaç metre yol gider? O zaman 1 saat, 2 saat, 3 saat, 4 saat, 5 saat, 6 saat, 7 saat, her birinde 8, 8, 8, 8, 8 gideceği için burada toplamda 7 tane 8 olacak. Bu demek oluyor ki 7 kere 8. Bu da 56 olacaktır. Bir sonraki sorumuza bakalım. Her biri 12 metre olan 4 parça. Şimdi bakın 4 tane parça var. 1, 2, 3, 4 tane parçadan bir şey var. İp uç uca getirilirse kaç metre olur? Her biri bunların 12 metreymiş. Bu da 12 metre, bu da 12 metre, bu da 12 metre. Bunları birleştirmemi istiyor. Yani aslında toplamamı istiyor. Fakat aynı sayıları ben toplamam gerekiyorsa ne yapıyorduk? Kısa yoldan çarpabiliyorduk. 12 ile 4'ü çarpacağız. 4 kere 2 8, 4 kere 1 4. Hemen 3. sorumuza bakalım. 6 kere 8 sayılarının, 6 çarpı 8 sayılarının çarpanlarını yer değiştirirsek sonuç kaç olur? Ne demiştik biz çarpma işleminde? Çarpanların yerleri değişse de sonuç değişmiyor demiştik. Yani 6 kere 8 de 48. Tam tersi değiştirirsem 8 kere 6 da 48 ediyor. Hiçbir şey değişmez. Şimdi diğer sorumuza bakalım. Bir sınıfta 16 sıra var. Her sıraya 2 öğrenci oturuyor. Bu sınıfta kaç öğrenci var demiş. Şimdi düşünün, şöyle bir tane bir sıramız olsun. Bu sınıfta 2 tane çocuk oturuyor sırada. Diğer sırada da 2 tane çocuk oturuyor. Diğer sırada da 2 tane çocuk oturuyor. O zaman ne yapacağız? 2, 2, 2, 2, 2, 2, 16 tane 2 olacak. Bu da 16 çarpı 2 demektir. Tek tek toplamak yerine çarpıyoruz. 6 kere 2 12, elde var 1. 2 kere 1 2, 1 de elde 3. Şimdi bunları neden böyle görsellerle gösteriyorum? Normalde burada başında çarpma yazıyor. Şimdi öğrencilerimiz burada çarpma yazıyor. O zaman her yerde çarpma var deyip sakın soruları okumadan hemen çarpma yapmasınlar. Çünkü bunlar bittiği zaman biz 4 işleme geçeceğiz. Yani orada bize burada başlıkta çarpma, bölme, toplama, çıkarma demeyecek. Karışık problemler olacak. Nerede çarpma, nerede bölme yaptığımızı iyi kavramaları için bu görselleri onlar da çizebilirler. Her seferinde belli bir süre sonra bu bir alışkanlığa dönüşecek ve otomatik olarak ne yapmamız gerektiğini orada anlayacağız. Şimdi bir kümesteki 28 tavuğun ayaklarının sayısı kaçtır? Şimdi bir tane tavuğumuzun kaç tane ayağı var arkadaşlar? 2 tane <laughs> ayağı var. Tavuğum çok kötü yalnız şu an.
2 tane ayağı var. O zaman 28 tane tavuğun, yani tavuk demek aslında burada matematikte sayısal olarak 2 demek. O zaman 28 tane 2 ne yapacak? 28 ile 2'yi çarpacağız demek. 8 kere 2 16, elde var 1. 2 kere 2 4, 1 de elde 5. Toplamda 56 tane ayak olacaktır. Bir sonrakine bakalım. Bir apartman 12 katlı. Her katta da 6 daire var. Şöyle diyelim. Şimdi bir tane apartmanım var. 12 tane kat var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 desek. Şimdi yerimiz yok. Birazcık dar olmak zorunda kaldı. Ve her birinde 6, 6, 6, 6, 6, 6, 6 daire var. Ne yapacağım? Tekrarlanan bir sayı var ve ben onu toplamam gerekiyorsa kısaca çarpmam gerekiyor demektir. 12 ile 6'yı çarpacağız. Çünkü dairemiz 12 katlı ve 6 tane, 12 tane 6 olacak. 6 kere 2 12, elde var 1. 6 kere 1 6, 1 de elde 7. Toplamda 72 daire varmış bu apartmanda. Hemen diğer sorumuza bakalım. Saatte 24 kilometre hızla giden bir bisiklette. Yine burada saatte dediği bir saatten bahsediyor. Şimdi öğrencilerimiz bu saatte, dakikada, günde falan deyince ne demek istediğini bazen kavrayamayabilirler. Çok normal. Saatte dedikleri çocuklar bir saatten bahsediyor. Bir saatte 24 kilometre gidiyormuş bir bisiklette. 24 kilometre hızla gidiyormuş daha doğrusu. 3 saatte kaç kilometre yol gider diyor. Şimdi 1 saat 24'tü. İkinci saatte de aynı hızla gidiyorsa 24. Üçüncü saatte de aynı hızla gidiyorsa 24 kilometre gidecek demektir. Burada toplamda 3 tane 24 var. Ne yapacağım? 24 ile 3'ü çarpacağım. 4 kere 3 12. Elde var 1. 3 kere 2 6. 1 de elde 7. Toplamda 72 kilometre yol gidecekmiş bu bisiklette. Ve son sorumuzdayız. Şimdi okulumuzda 8 tane sınıf var. Bakalım, diyelim ki bu benim okulum olsun. 1. sınıfımız, 2. sınıfımız, 3. sınıf, 4. sınıf, 5. sınıf, 6. sınıf, 7. sınıf, 8. sınıf. Ve her sınıfta 12 tane öğrenci var. Şu an sınıf demek aslında 12 demek. Çünkü ben buradaki öğrencileri artık bir sayı olarak görüyorum. Her sınıfın içinde 12 öğrenci varsa artık bu sınıf benim için 12 demek. Okulumuzda kaç öğrenci gösteriye katılacaktır? Gösteriye gidecekmişler. 12 ile 8'i çarpacağız. 8 kere 2 16, elde var 1. 8 kere 1 8, 1 de elde 9. Toplamda 96 öğrencimiz gösteriye katılacakmış demektir bu. Bunları neden çiziyorum? Çünkü dediğim gibi kitaplarda çarpma bölme diye başlarda yazıyor burada. O yüzden öğrencilerimiz hemen çarpma yapacağız diye düşünüyorlar. Dediğim gibi bunlar ortadan kalktığı zaman bu yazılar Çizdiğinizde ne yapacağınızı daha rahat görmeniz gerekiyor. Bakın burada tekrarlı bir sayı var. Parça parça bir sayı var aslında. Bunları birleştirmenizi istiyor. Çarptığımız zaman sayı da büyüyor gördüğünüz gibi. Bakın 12, 12, 12, 12 birleştirdiğimiz zaman 96 olmuş. Çarpmalarda sayı büyüyor. Bir sonraki konumuz bölme olacak. Bölme çarpmanın tam tersidir. Kısa bir bilgi verelim burada da. Orada da tam olarak sayımız küçülecek. Yani birbirlerinin tam tersi olarak düşünelim bu işlemleri. Çarpmalarda parça parça aynı sayıları birleştiriyoruz. Bölmede bir bütünü eş parçalara ayırıyoruz. Bunun tam tersini yapacağız yani. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.